Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars çekiyoruz. Yaz oyundan hepinize merhaba. Bugün ne yapacağız diyerseniz bugün gördüğünüz gibi kitle 200 maç kazan diyor. Bunu yapacağız bugün kitle. O zaman hadi oyunumuz başlasın. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Oyun güncellediği için çok şey geldi gibi. Bir ayda Brawl Stars'a girmediğim için. Ama donma donma internet. İnternet donuyor. Arkadaşlar bir de 100 GF'de maçımız var. Biliyor, ben videosunu çekeceğim onu. Bir hatırlayacağım onu. Çektiğimiz zaman. Hadi çek. O sırada ben engellersem. Öyle. Kazi'yi ilk defa öldürüyorum ben. Bak hayatımda ilk defa Kazi'yi öldürüyorum. Attım. Gol. Bir dakika. Lütfen donma. <laughs> Gol! Of! Ya ben attım da onlar atıyor. Başka birisi attığı zaman biz atamıyoruz ya. Bu ne? Hadi. Ya su engel oluyor bana. Arkadaşlar ben smaç yapıp geliyorum. Arkadaşlar vallahi yaptım artık. Bir oyun kaldı. Onu da yapacağım. Bakın burada ağlıyorum. Koltukta sazını ağlıyorum yani. Götüm soldu. Terli aktı yani. Kulaklıkla çekiyorum videoyu. Su karameli engel bir öldürsem o. Dördüncü olacağım. O kadar da değil tabi.
İskender hayatını hiç gördün mü ağlarken?
O benim hattımızı çalan insanlara böyle güvenmeyin. O kimisi kimindir? Öldü o artık o.
Bir dakika. Arkadaşlar başlattım oyunu. Arkadaş kurmak istiyorum da birisini öldürür diye yapamıyorum.
E tamam da ben şişe dolduruyordu. Beni aradı gördüm geri açmadı.
Ya bir yarısına vurmak istiyorum da olmuyor işte. Korkarak vuruyorum yani.
He tamam da ben şişe dolduruyorum.
Tamam buraya saklandım. Ben videoyu durdurup geleceğim.
Ben onun gibi
Ama ya da durdurmayacağım ya. Bak onda birisi vardı, gördünüz mü?
şişe doldur. Şişeleri dolduruyordum ben oraya. O da beni aradı, telefon içerideydi.
Oğlum orada birisi vardı ya. Dördüncü olmam lazım. Şuraya saklanayım anı önce.
Sonra
Hemen şunu kapatayım şunu. Kapatamadım lan.
sen evde miydin?
O gitti. Lan ne diyeyim?
He tamam bir şey al dedim.
Tövbe tövbe.
He. He ama Ömer evde değil mi?
Kedim üstüme atlamasa çok iyi. Lan sen oraya mı koydun onu? Ben onu kapatacaktım.
İşi gücü yok ya baksana sana gelmiş salı pazarından. Şeyden kulak cihazından. Gittin mi çarşambaya?
Ne haberiniz vardı vardı ya.
Ya İskender gelmiş mi?
Ne haberiniz vardı? Lan!
He.
Arkadaşlar ne haberiniz vardı be?
He. Sonra?
Üf, neyse. Oldum onu bakacağım ben. Yaptık be sonunda. Ustalık kit.
Nasıl? Şimdi bugün? Aa, nasıl yani?
Baksanıza gizemlilik olmaya bir adım kaldı yani. Neyse abone olun, like atmayı unutmayın.